Ben biraz önden koştum, sen arkada kaldın.
Turuncu dolduracağım. Sana turuncu dolduracağım.
Turuncu dolduracaksın. Neyi turuncu dolduracaksın?
Du, şu, şu turuncu ya, onu dolduracağım.
Meyve suyu mu?
Evet.
He, ananaslı.
Evet.
Tamam, ondan mı içelim?
Evet.
Çok sıcak değil mi halacığım? Birer bardak içelim.
Bak sen, sen bana koy.
Tamam, kendime de koyayım. Sana da doldurayım, biraz bardak içelim.
Evet. Kendine de koy, bana da koy.
Tamam.
Ama sakın bana koyma deme.
Tamam, hayır. Sana koyma demem. Çünkü sıcak ya, biraz yürüyüş yaptık. Yorulduk, sıcak. İçebiliriz meyve suyu. Hı, tatlım.
Ben istiyorum.
Hadi gidelim artık, evimize girelim. Bırak onu. Bırak bırak, kirlenmiş o, bırak. Defne.
Üstüne koy.
Hadi halacığım. Ben gidiyorum bak, hadi.
Üstüne.
Hı.
Bakayım babam gibi.